Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlarda transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Yılda 5 milyon dolar istediği iddia edilen Alex Teixeria ile en az 7,5 milyon euro bonservis bedeli ödenmesi gereken Joao Mario isimleri sürekli Beşiktaş ile anılırken yabancı basının bu isimleri gündemde tutması ve Beşiktaşlı futbolcuların da bu isimlerle poz vermeleri heyecan yarattı. Ancak Almanya'dan farklı bir iddia geldi. Transfer marketinde iddiasına göre Beşiktaş bonservisi elinde olan Max Meyer'e 2 yıllık sözleşme teklif etti. Alman oyuncuya yıllık 900 bin Euro'dan 2 yılda 1.8 milyon euro önerildi. Ayrıca Alman oyuncuya 1.2 milyon euroluk da başarı bonusu teklif edildi. Son dönemde sürekli düşüş içinde olan Meyer için Beşiktaş'ın en önemli rakibinin ise Portekiz'in Braga takımı olduğu iddiası ortaya atılmıştı. Schalke, Crystal Palace ve Köln formaları giyen 26 yaşındaki Alman oyuncu ilk parladığı yıllarda Alman milli takımına seçilmiş, Mesut Özil'den 10 numaralı formayı alacağı iddialar ortaya atılmıştı. Ancak 4 kez Alman milli takımında oynayan Meyer bir daha üzerine hiç ekleme yapamadı. Diğer yandan Galatasaray'a döneceğine kesin gözüyle bakılan Onyekuru konusunda flash gelişme yaşandı. Onyekuru için Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın devrede olduğu oyuncunun bu takımlardan birine imza atmasının an meselesi olduğu iddia edildi. Onyekuru'nun menajeri Davila Ajans Spor'a yaptığı açıklamada futbolcuyla birlikte İstanbul'da olduklarını belirterek transferdeki son gelişmeler hakkında bilgi verdi. Onyekuru'nun 5 hafta Galatasaray'dan haber beklediği ancak kendileriyle iletişim kurulmadığını belirten Davila, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da masada olduğunu açıkladı. Menajerinin verdiği bilgilere göre her iki kulüp Monaco'nun talep ettiği 4.3 milyon euroyu ödemeye hazır. Onyekuru'nun Şampiyonlar Ligi nedeniyle siyah beyazlara daha yakın olduğu öğrenilirken Monaco ile anlaşan takıma imza atacak. Onyekuru daha önce Monaco ile anlaşan Yunanistan'ın Olympiakos takımını Atina'da yaşamak istemediği için reddetmişti. Onyekuru kiralık olarak çeşitli aralıklarla Galatasaray'da 3 dönem forma giydi. Süper Lig'de 55 maçta forma giyen Onyekuru 20 gol ve 11 asist yapmıştı. Öte yandan Sassuolo kulübü Beşiktaş'ın Kaan Ayhan'ı istediğini açıkladı. Siyah beyazlar milli stoperi bu sezon kiralamayı, gelecek sezon ise 2.5 milyon euroya almayı düşünüyor. Serie A ekibi Sassuolo'nun yetkilileri Beşiktaş'tan teklif aldıklarını doğruladı. Milli stoperin transferinde sıcak gelişmeler yaşandı. Geçen sezon Fortuna Düsseldorf'tan 2,5 milyon euroya İtalyan ekibine transfer olan Kaan için kulübü 5 milyon eurodan kapıyı açtı. Kartal'ın teklifi ise 2,5 milyon euro. Beşiktaş milli yıldız için kiralama ücreti ödeyip kadroya dahil etmeyi ve gelecek sezon ise 2.5 milyon euroya satın alma opsiyonu koydurmak istiyor. Kartal'ın yanı sıra Galatasaray ve Fenerbahçe'de Kaan Ayhan'ı transfer etmek isteyen kulüpler arasında. Öte yandan siyah beyazlar stoper için alternatif isimlere de bakıyor. Siyah beyazlar La Liga ekibiyle sözleşmesi biten 30 yaşındaki yıldız oyuncuyu gündeme aldı. Yönetim listesine Valencia ile sözleşme imzalamayan ve serbest statüde olan yıldız stoper Mangala'yı dahil etti. Haberin kaynağına göre kariyerinde daha önce Porto, City, Everton formaları giyen Fransız stoper için harekete geçen Kartal, oyuncunun bonservisinin elinde olması sebebiyle bir hayli istekli.
Özellikle Sergen Yalçın'ın istediği kriterlere uygun olan 30 yaşındaki savunma oyuncusunun şartlarının oluşması durumunda gelecek sezon siyah beyazlı formayı giyeceği iddia ediliyor. Mangala geçen sezon Valencia formasıyla toplam 10 maçta forma giydi. Manchester City 2014 yılında Mangala için Porto'ya 45 milyon euro ödemişti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın gündemine gelen gelişmeleri sizlere aktardık. Alex Teixeria transferi ile ilgili diğer gelişmeleri ise toplu transfer haberinde anlatacağım. Bir başka gündemde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.